Abdullah.
Evet.
Duyuyor musun?
Evet.
Hani duymuyordun?
Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Bakalım kek nasıl olacak?
Oo!
Oo.
Yardım et, yardım!
Ne? Ne?
Yardım!
Ne?
Cafer.
Yardım et!
Ne yardımı?
Abdullah.
Ne? Ya ne? Duyamıyorum. Duyamıyorum. Ta ta ta.
Evet arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Heh.
Bugün
Cafer körlük seviyesi %100'lük.
Bugün ne oynuyoruz arkadaşlar?
kek yapacağız.
Duymadım, bilmiyoruz ama duymadım, bilmiyorum.
Arkadaşlar bugün
Hoş geldiniz.
Ne? Nasıl?
görmedim, duymadım oynuyoruz bugün. Bilmiyorum yok.
Evet, bilmiyorum yok. Ay.
Ondan sonra Cafer ve Abdullah kek yapacaklar. Şimdi Cafer'in şu anda Cafer duyuyor.
Kek yapmayı ben istedim.
Pardon, görüyor. <laughs> Ay pardon, görmüyor.
Görmüyorum.
Cafer bolluk seviyesi %100.
<laughs> Cafer görmüyor. Abdullah da duymuyor olacak.
Evet Cafer.
Cafer şu anda görmüyor ama Abdullah duyuyor. Daha onu açmadık. Şimdi açalım Abdullah'a.
Anne, anne, oh! Aa!
Anne, kör olan bir kişiye elle gösterdi.
Aa! Aç, aç, full yap, full.
Tamam geç öyle. Oradan ayrılma. Heh. Duyuyor musun beni Abdullah? Abdullah!
Evet.
Duyuyor musun?
Evet.
Tamam. Duymaman lazım. <laughs> Biraz daha sesi yükseltelim.
La sadece bir ışık
Abdullah.
Evet.
var şurada.
Sen duyuyorsun.
Evet.
Hayır. Buna sesli bir şey açmamız lazım.
Dur ama az duyuyorum. Biraz daha aç.
Tamam.
Şimdi duymuyorum.
Tamam. Abdullah.
Evet. Şimdi duymuyorum.
Tamam.
<laughs>
Hani duymuyordun?
Şaka şaka. Tamam şimdi duymuyorum, yemin ederim.
Tamam. Ne haber? Ne haber?
Ne?
Kötüyüm, senden ne haber?
Tamam, tamam. Neyse ben biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar.
Abla.
Biraz herhalde Abdullah duyabiliyor.
Her şeyi yerim.
Tamam, artık duyamıyor galiba. Tamam, sesini yükselttik, artık duyamıyor.
Bu şanslı. Midemdeki bütün balonlar çıkacak.
Şimdi arkadaşlar Cafer kek yapacak. Abdullah da istediğimiz şeyleri verecek.
Ulan çıkacak.
Abdullah yumurta getir.
Ne?
Yumurta.
Ne?
Yumurta.
Ya ne?
Yumurta getir.
Abla sakın et.
Tamam, şimdi önce bir taneyi ver. Önce bir taneyi. Aha, ikisini birden verdi.
Al Cafer.
Tamam, dikkat et. Abin düşürmesin, tamam mı? Ona yardımcı ol.
Düşmüyor değil mi şu an?
Tamam mı? Abdullah yuvarlanmasın. Abdullah bak.
Bunu çıkartalım.
Tamam. Şimdi Cafer.
Kırayım mı?
Evet, kır kır kır. Dikkat et yere düşmesin.
Oldu mu?
Evet, oldu oldu, süper. Oo, başardın, aferin. Görüyor musun Cafer?
Alın elimden lütfen alın.
Tamam, onu koy şuraya, şuraya indir. Şuraya koy. Normalde Abdullah'ın alması lazım ama Abdullah dans ediyor ya.
Vallahi görmüyorum.
Ya Abdullah.
Ay kabuk girdi.
Yardımcı olacaksın. Bir kulağını aç bakayım.
Ne?
Çıkar.
Ne?
Kulaklığını çıkar. Kulaklığını çıkar. Heh, bir şey söyleyeceğim. Bir dakika Cafer, bir dur. Abine yardımcı olman lazım. Dönüp dolaşma, tamam mı?
Tamam.
Beni dinle ve abine yardımcı ol. Mesela diyelim kabukları alıp çöpe götürebilirsin.
Tamam.
Ondan sonra abi şunu alabilirsin.
Hani şu şarkı yüzünden midemdeki bütün boğazdan çıkacak.
Tamam mı?
Hiçbir şey duyamıyorum.
Evet ama zaten oyunun kuralı bu. Hadi bakalım şimdi devam ediyoruz.
Kırıyorum.
Kulaklığını tak sen. Sen tak. Evet Cafer kırsın.
Şarkıyı aç.
Kır bakalım. Bakalım kek nasıl olacak? Oo süper oldu. Tamam.
Süper mi?
Şimdi evet güzel kırdın.
Gitti gibi, kabuk gitti gibi.
Tamam lavaboya at, lavaboya at. Abdullah lavaboya at. Abdullah. <laughs> Abdullah gitti. Oğlum çöp orada değil ki.
Bak kapıyor.
Nereye gidiyorsun ya? Ay inanmıyorum.
Allah!
Ne oldu?
Ya ne yaptın?
Ya ne oldu?
Ya tek tek götürüyor kabukları. Bir de lavaboya at diyorum. İçeriye götürüyor ya.
Ya ne oldu? Ne oldu?
Hayır oğlum bırak onu, bırak yerlere dökeceksin.
Abdullah.
Alayım ben şunu bari ya.
Yardım et, yardım.
Ne? Ne?
Yardım.
Ne?
Cafer.
Yardım et.
Ne yardımı?
Abdullah. <laughs>
Ya nasıl yardım edeyim? Yardım et. Ya,
Ya çırpıcıyı ver. Abdullah.
çıkar şunu. Ya duyamıyorum.
Çırpıcı.
Duyamıyorum.
Çırpıcı.
Duyamıyorum. Ne? Ne?
Cafer çırpıcıyı alabilirsin önünde.
Ne yapayım?
Önünde. Abdullah duymuyor. Heh, çırp şimdi.
Çırpayım mı?
Evet çırp.
Ne yapayım? Ne yapayım? Çıp çıp. Hadi.
Çırp çırp çırp. Hızlı ve kuvvetli. Şeker getir şeker. Şeker Abdullah şeker.
Evet Abdullah şeker getir. Ya niye sen söylüyorsun?
Fark etmez, o da söyleyebilir. Şeker.
Şeker ne?
Evet orada. Orada ayarlamıştım.
Bu.
Hayır o şeker değil. Şeker orada.
Nerede?
Orada orada. Orada malzemeler orada. Şekeri bul.
Nerede göremiyorum.
Bardakların içinde. Bir tane şeker var.
Ha!
Heh, şekeri bul. Bakalım.
Şeker.
Bakayım şeker mi o? Evet şeker. Cafer şekeri getirdi. Şekeri.
Bu mu?
Evet. Şekeri boşalt şimdi. Evet. Yerinde duramıyor. Aa, resmen çocuk eğleniyor yani şurada. Cafer sen burada boğuşurken Abdullah burada eğleniyor.
Bak.
Nerede o?
Bulamazsın ki.
Cafer, Cafer ne arıyorsun?
Ya Abdullah.
Tamam hadi.
Evet.
Abdullah, Abdullah.
Ne?
Şimdi O bardağı kaldırman lazım.
Ne? Ne?
Nereye gidiyorsun?
Ne? Ay! Ne?
Bardağı kaldır. Şu bardağı al oradan.
O!
Al oradan. Heh. Tamam.
Abdullah başka malzeme var mı?
Cafer hepsini döküyorsun olur mu?
Önce onu güzel çırpman lazım.
Başka malzeme var
Cafer.
Ne?
mı?
Ben duyamıyorum.
Cafer. Cafer sen onu çırp anneciğim. Ben söyleyeceğim ona.
Söyle söyle. Ne getireceğim?
Çırp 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 çırp. Biraz daha hızlı çırpman lazım Cafer. Evet. Şimdi Abdullah. Yağ getir.
Ne?
Yağ.
Ne bir daha söyle.
Yağ yağ.
Ne?
Yağ.
Ya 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 ya.
Heh, yağı dökme ama.
Ya hangisi?
Valla onu da sen bul.
Ya.
Hangisi olduğunu.
Buldum. Ya.
Bakayım. Heh.
Gel burada.
Evet Cafer yağı.
Al al.
Aa, Cafer yağı çok dikkatli dök ne olur. Sakın dökülmesin her yer.
Dök hadi dök hadi.
Tamam. Bekle bekle süzülsün.
Hadi elini yıka.
Bekle süzülsün. Bekle süzülsün. Cafer onu bence lavaboya sen indirmelisin. Abdullah bırakma o işi. Arkanda lavabo.
Ah.
Hayır oraya değil.
Cafer oraya.
Heh, oraya. Tamam.
Hayır.
Tamam hayır hayır orası iyi. İyi orası tamam.
Ya hayır ya.
Ya evet ya. Cafer tamamdır oğlum.
Hayır Cafer seni.
Tamam şimdi çırp onu da iyice. Abdullah. Süt.
Ne?
Ağzımı okuyabiliyor musun? Süt.
Ne?
Süt.
Süt diyor süt.
Heh, bir de boş bardak.
Boş bardak.
Evet. Duydu. Duydu. Aa, duydu. Boş bardak. Evet. Evet. Çok iyi.
Cafer boş bardak. Süt bu, süt bu,
Bu ne?
Evet Cafer bence var ya, bir dakika bir dakika, çok başarılı.
süt, süt. Bunu nasıl doldurayım ben?
Hayır bayağı işte dolduracaksın. Bardağı doldur, bir bardak koyman lazım Cafer.
Bu ne, bardak mı bu?
Evet sakın taşırma, tamam mı? Dikkat et.
Kapağı nerede bunun?
Kapağı orada. Aç çevir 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 çevir, açılacak o, sen çevir. Hı.
Ay.
Tamam. Bekliyoruz. Tamam doldurabilirsin. Bekle bekle bekle. Dur deyince dur, tamam mı? Dur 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 dur. Döküldü döküldü.
Döküldü mü?
Al al bez al bez, hemen sil. Bez. Ya bez. <laughs> Ya burada burada.
Cafer! Cafer!
Bu.
Ne istiyorsun?
Tamam sütü koy içine, boş ver. Sütü koy sen. Sütü koy. Sütü koy. Bardaktan al, sütü koy.
Ay ıslak bu.
Tamam ıslak olacak. Yapacak bir şey yok. Döktün çünkü. Hadi bakalım.
Aa.
Çabuk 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 döke saça. Allah'ım. Tamam şimdi oh, her yer süt oldu, inanamıyorum.
Nerede?
Abdullah boş olan şeyleri kaldır buradan çabuk.
Ne? Ne?
Şunları kaldır. Bak şunları kaldır.
Tamam. Ay, ay.
Evet kaldır onları. Kaldır.
Bunu ben de kapatacağım.
Hayır kapatma sen. Kaldır sadece. Kaldır evet.
Ya.
Ya ya.
Tamam.
Islak mı buralar?
Sırada iyice şey yap.
Ne?
Bak Cafer al, şurada bez var. Bak tut elimi.
Al bezi.
Alo. Heh, uzat elini. Sil şimdi orayı. Sil. Evet sil sil sil. Sil. Orası değil o kadar. Sana yana. Ha şuralar bak. Şurayı sileceksin. Heh. Sil sil sil. Tamam. Yeter. Yeter yeter yeter. Ver bana şimdi onu. Uzat buraya onu.
Ne biçim sen?
Şimdi Cafer. Un al anneciğim oradan. Unu da sen bul. Bence Abdullah'a bırakmayalım bu işi. Orada değil, tezgahın üstünde.
Nerede o?
Ben hazırlamıştım. 2 bardak un var. Şimdi kekin içine 2 bardak un koyman gerekiyor çünkü.
Ne, ben hangisi nereden bileyim?
Bilebilirsin. Dikkatli olursan bilirsin.
Ha, bu un herhalde. Bu da un.
Evet, 2 bardak un.
İkisi un mu bunların?
Aynen.
Emin misiniz?
Eminim galiba, eminim.
Bak koyuyorum.
Evet evet koy. Tamam. Tamam, çok iyi gidiyorsun ya. Cafer görüyor musun ya sen? Vallahi tebrik ederim seni.
Lan filmin birisi de tam bir hayvan diyorum.
Tamam şimdi Cafer.
Aa!
Cafer Cafer. Şşt, şşt, şşt.
Anne buraya döküldü.
Bir şey olmaz o kadardan. Bana bak. Kabartma tozu ve vanilya alıyorsun şimdi. Arkanda.
Hangisiydi bu?
Kabartma tozu. Hayır hayır.
Hayır Cafer!
Hayır.
Bu mu?
Hayır. Hayır, paketinde. Pakette onlar. Heh.
Al işte.
Aynen. Ben çok mu bağırıyorum ya? Abdullah senin yüzünden ben bağırıyorum ya resmen. Tamam. Şimdi onları güzel bir şekilde ekliyorsun. Abdullah da sana yardım ediyor.
Kap nerede?
Ne nerede?
Kap nerede?
Ne kabı? Oğlum sen nereye gittin? Böyle sola doğru gel şimdi biraz.
Sen döktün.
Yardımcı olsana oğlum ya.
Ha. Ben nereye geldim ya?
Abdullah sen
Neredesin?
Burada ben.
dokunmayacaksın. Öyle yardımcı olmayacaksın. Sadece abi.
Al Cafer.
Heh, vereceksin sadece.
Çok döktün ama.
Tamam güzel.
Ya nerede?
Şimdi
Al burada.
heh, şimdi Cafer yavaş yap, yavaş yap.
Bir yaralar.
Yavaş yap Cafer, hep döktün. İnanamıyorum ya. Yarısını da yere döktü. İnşallah başarılı olur.
Tam bir hayvan.
Ya Abdullah ne oluyor ya? Senin sesinden benim sesimi duyamıyor.
Baby shark.
Au, kulağım.
Baby shark.
İnanmıyorum.
Elimden çok kulağım ağrıyor desem.
Abla çok bağırıyorsun. Bence bağırmamalısın.
Abla biraz sesi kıssak mı?
Ay yoruldu abim baksana. Dış ses. Bana yardım et. Ellerim uyuştu. Ağzım uyuştu. Artık konuşamıyorum.
Keşke ben bunu seçmeseydim.
Kulaklarım da uyuştu Abdullah'ın sayesinde.
Sonunda bitti.
Tamam. Ay, Cafer daha iyi karıştırman lazım. Çok güzel, çok güzel, çok kuvvetli karıştırman lazım. Onun yarısı da yerde bu arada.
En sevdiğim şarkı.
Ne?
Yerde derken masanın üstündeki yerde. Heh, orada.
Ay yanlışlıkla dokundum.
Bir şey olmaz. Yapacak bir şey yok. Dokunun. Karıştır, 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 karıştır. Abdullah.
Çırpıcı yok mu ya bizde?
Ne? Ne? Ne istiyorsun?
Kek kalıbını getir. Aslında vardı ama böyle yapman gerekiyor bunu.
Ne yapmam lazım?
Kalıp lazım. Kek kalıbı.
Ne? Ne?
Ay Allah'ım duyamıyorum.
Ay Söyle.
Kek kalıbı.
Kek kalıbı. Ne?
Heh, kek kalıbı, evet.
Kek kalıbı. O kek kalıbı.
Aynen kek kalıbı.
Sen kek kalıbı.
Çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar.
Bu ne?
O kek kalıbı içi yağlı, dikkat et, elini sürme.
Paylaşmak güzel. Paylaşmak güzel.
Hayır hayır, elini sürme.
Paylaşmak güzel.
Ha, iyice çırptın mı? İyice çırp. İyice iyice iyice. Ha, şimdi onu kalıba dökeceksin. Cafer, kalıba dök ama dikkatli dök, tamam mı? Sakın yere dökme.
Bunu nereye koyayım?
Neyi? Ay oraya mı koydun? İnanamıyorum sana. Neyse.
Bunu.
Tamam. Şimdi kalıba dök. Yavaş bir şekilde dök bakalım. Tamam, bekle. Bekle. Bekle, süzülmesi lazım. Abdullah ıspatula getir. Bekle Cafer, yarısı ziyan oluyor. Hayır, içine sokma. Ver bana şunu.
Ha, nerede göremiyorum hiçbir şey.
Tamam neyse yeter o. Koy kenara onu, sonra yaparız. Şeye dökülecek, tamam. İndir indir, masanın üzerine indir.
Koyuyorum. İçinde var gibi.
Ah, tamam. Bakalım.
Çırpayım mı bunu?
Hayır hayır hayır, çırpma. Şimdi şey lazım. Çikolata damlaları lazım. Damla çikolata lazım. Damla çikolata. Bul bakalım damla çikolatayı. Ben bunları hazırlamasaydım dolapların içinden nasıl almayı düşünüyordunuz Cafer?
Düşünmüyordum.
Cafer ne arıyor?
Aa!
Ne?
Damla çikolata arıyor. Sen bize hiç yardımcı olmuyorsun ki. Gidip eğleniyorsun kendi başına.
Ay, ay duyamıyorum bu sesler.
Evet, duyamadığını farkındayız zaten.
Burası mı?
Evet anneciğim, oraya. <gasps> Hayır yavaş yavaş. Evet orası ama yavaş ol. Abdullah sen ellemeyeceksin.
Aa, aa, aa.
Sen karış. Aa hayır Cafer, öyle döke saça değil.
Ay, ay. Oy, oy, oy. Ha, nam, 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 nam.
Döke saça değil, yavaş. <laughs> İnanamıyorum ya. Yeter mi acaba? Tamam, bence yeter ya.
Bence yetmez.
Yetmez mi? <laughs> Bence yeter.
Göremiyorum, çok az koydum.
Abdullah sen ne yapıyorsun ya? Dökülen damla çikolatalarını yiyor bu da burada.
Döküldüler mi?
Evet, etraf yerlere bile döküldü.
Ay burası ıslak.
<laughs>
Hayır Cafer, ne yapıyorsun? Tamam bitti. Bitti, şimdi gözünü açabilirsin. Cafer gözünü açabilirsin. Bak bakalım yaptığın eseri gör. Nasıl? Nasıl?
Ne?
Yaptığın eseri gör. Güzel mi? Beğendin mi?
Anne bu ayrı bir kek, bu ayrı bir kek. Yerde ayrı bir kek var.
Yerde de. İnanmıyorum. Ay bana iş mi çıktı? Şimdi bir dakika. Şimdi kekimizi pişiriyoruz. Bakalım güzel olacak mı kek, tamam mı?
Neden videonun ortasında yaptın?
Şimdi biz videomuzu diyorum ya. Kekimizi pişireceğiz. Videomuzu değil, kafayı yiyeceğim.
Kafayı yiyeceğim ben.
Gözlerimi yine kapatmak zorunda.
Bir daha söyle.
Tek çok Ben bu keki tek başıma yaptım.
Bir daha söyle.
Cami ihtiyacını ben.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu uzun süren 6 saatlik kek.
Arkadaşlar artık bağırmıyoruz çünkü artık saat de geç oldu biliyor musunuz?
6 saatlik kek.
Akşamın körü, gecenin körü.
Bakın arkadaşlar kekimiz böyle oldu. Bakalım yenilebilecek bir kek mi?
Bu arada ağzım çok açıyor, konuşamıyorum.
Neden?
Kekin taşmış kenarını yerken dilimi ısırdım.
Ay inanmıyorum.
O kadar erittim.
İlk dilimi yapıyorum.
Hadi bakalım ilk dilimini Abdullah yesin. Wow, muhteşem kesti. Tamam şimdi alttan al bakalım. Güzel pişmiş mi? Ne oldu? Ne oldu?
Hoppa.
Dilime buz tutuyordum, buzu yuttum. Boğazımdan alevler çıkıyor.
Aa, inanamıyorum Cafer ya. Bak bu burada kek yiyor, bu da burada işkence çekiyor. Bakayım bir, keke bakabilir miyim? Oo Cafer. Kek yaptın Cafer. Baksana kek yapmışsın.
Ya.
Gerçekten muhteşem, pamuk gibi olmuş arkadaşlar.
Ben olmasaydım yapamazdım, o gözü kapalıydı.
<laughs> Evet.
Alakası yok.
Ay arkadaşlar kekimiz gerçekten çok güzel oldu.
Elin emeği.
Cafer'in de ne kadar kabiliyetli olduğunu gördük.
Sence sonraki videomuzda?
Gözüm kapalı olmasın.
Cafer'in ne kadar becerikli, usta olduğunu böylelikle anlamış olduk.
Sence sonraki?
Abdullah gördün mü? Bak abin ne güzel yaptı.
Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hey, bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi like atıp abone olabilirsiniz.
Söyle bakalım.
Çünkü yakında paralı olacak. Sence diğer videomuzda ne olacaktır?
Bilmiyoruz. Bakalım arkadaşlar ne isterse onu çekelim.
Sizin desteğinizle yapabiliriz.
Arkadaşlar siz isteyin biz çekelim. Siz isteyin biz çekelim arkadaşlar, değil mi Cafer?
Şu an yorumlara yazabilirsiniz.
Artık
Size bir fıkra anlatayım mı?
Bu kadar zaman değil. Bir dakika. Kek yiyoruz.
Tamam.
<laughs> kek yeme zamanı.
Fıkra anlatayım mı?
<laughs>
Gerçekten çok güzel olmuş. Bunu sonra yiyeceğim. Şimdi kapatıyoruz arkadaşlar videoyu. Kekimizi de gerçekten çok beğendik. Abdullah da artık
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum.
Falan filan falan filan. Hadi cevap ver. Hadi dedeciğim yatağa.
Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.